Şöyle. Şu an Adana Feke bölgesinde çinko ocağındayız. Üretimini yaptığımız cevher Smithsonit diye tabir edilen ZnCO3 çinko karbonat. Farklı aynalardan üretim yaptığımız bölgelere ayna diyoruz. Farklı aynalardan farklı tenörde cevherler çıkıyor. Buradaki ocak girişimiz 775 kotunda. 775 ocak adı oradan geliyor. Kireç taşımızın yani dağımızın üst kotu 950, 900-950 kotlarında. İşte göz banyomuz burada içeride. Herhangi bir çatlak, kavlak, küçük taş parçası dahi olsa düşmesin diye böyle de önlem alıyoruz tahkimat aralarında. Bağ dediğimiz kömürde çintili bağ denir ama bizim metalik ocaklarda kasa diye tabir ettiğimiz, çintili kasa diye tabir ettiğimiz tahkimat sistemi. Nizami anlatımlıdır. İçeride şu anda bulunduğumuz yeri gösterir. Tabii içinde çipler var. Yer altındaki alıcıları da şunlar, şu cihazlar. Biz dışarıdan personelleri içeride işte durağan mı, hareket ediyor mu, hangi bölgede çalışıyor dışarıdan kontrol edebiliyoruz.
Ben mi?
Kendi
97'den beri.
Vallahi esirgesin. Şu an burada gördüğümüz, şu an bir doğu batı fay görüyorsunuz. Bunun yaklaşık yaşı Prekambriyen yaşlı. 500-550 milyon yıl yaşında.
İsmim Sıtkı Özcan. Yaklaşık olarak 30 yıllık bir madenciyim. Buranın da çavuşuyum. Tahmini 300 metre, 400 metre altındayız. Bizim için sevdiğimiz iş olduğu için hiçbir zorluğu yoktur yani. Bu işte sürekli yorulmuşuz. O yüzden devam ediyoruz. Severek yapıyoruz işimizi. Tabii ki tahkimatımıza, çatlağımıza, kavlağımıza, her şeyimize dikkat edersek burası da bir güvenli hale geliyor her yer gibi. Valla yerin altına girdiğimiz zaman sade işimizi düşünmez, farklı şeyler düşünürsek dalgınlık olur. O zaman da iş zafiyeti olur. Vallahi kömürde çalıştım, berbattı. İnan tişört ve atletle ne diyeyim artı işte 30 derecelerde sıcakta ama onlara göre burası cennetlik.
Ben Raşit Kemal Sönmez, H2O2 Peroksit Enerji ve Üretim AŞ'nin işletme müdürüyüm. Şu an bir desendirenin başındayız. Çinko madenciliği yapıyoruz. Adana'nın Feke ilçesinde. Geçmişte çalışmış ocaklar yerin yaklaşık 400-450 metre altına kadar iniyor. Fakat şu an bizim Bulunduğumuz üretim kotları 750-740 bantlarında. Biz üretimini yapıp aşağıda tesisimizde tüvenen cevherin tane boyutunu küçültüp İran tırlarıyla ihraç ediyoruz, ülke dışına yolluyoruz. Ve bu 55 kişinin yaklaşık 15'i yerüstü personelidir. Diğerleri yeraltı personeli. Bu 40 kişilik ekip diyelim biz buna. 40 kişilik ekiple ortalama işte 500 ile 750 ton arası değişen cevher üretimimiz var. Tenör düştükçe miktar artar. Bizde öyle bir tabir vardır. Çinko madeni son dönemde devletimiz özellikle savunma sanayinde yoğun kullanmaya başladı. Çinko zaten başlı başına kendisi bir stratejik maden. Dediğim gibi özellikle savunma sanayinde yoğunlukla kullanılıyor. Metal sektörünün tamamında, yani kullandığınız telefondan kullandığınız arabaya kadar birçok yerde çinkoyu görürsünüz. Ayrı bir dayanışma var. Bunun da özellikle böyle olması gerekiyor. Çünkü o samimiyet olmazsa bu iş ekip işi. Tek başına kimse bu işi başaramaz. Buradaki düz işçisinden en üst amirine kadar bir zincirin halkası. Bu halka koparsa biz bu işi yapamayız.
Ali Altınsoy. 12-13 sene civarında oldu. Şu anda kaç metre? 600-700 civarında. Zorluğu dersen yer altından başka zorluğu yok. Sadece dağın altına girmekten başka zorluğu yok.
Abdullah Topuz. Ben 7 yıldan beri madenciyim. Ya güzel yer altında çalışmak, yer üstünde güzel, yer altında güzel yani. Yok, hiç zorlandığım yan olmuyor. Yani alışıyoruz artık kalan yeraltı çalışmaya. Çatlağımıza dikkat ediyoruz. Patlaklara dikkat ediyoruz. Patlamalara dikkat ediyoruz.
İsmim Emrah Köken, ateşçiyim. Bizim için alıştığımız için yani bize kolay geliyor. Yer altına alışan insan için daha kolay yani. Öyle bir zorluğu yok. Şimdi her şeyin işin bir zorluğu var ama mesleğin biz madenciliğe alıştığımız için bize kolay geliyor. Yaklaşık 15 yıldır madenciliğim. 6 seneden beri bu şirketteyim. Yeni emekli oldum. Yani devam ediyoruz yer altında. Evliyim. Elinizi öper, iki tane kızım var. Biri üniversite öğrencisi, biri liseye gidiyor. Hani biz yer altına girdiğimiz için ister istemez korkuyorlar. Hani deprem anında olsun, başka şeyle kaza olur diye ister istemez korkuyorlar ama yapacak bir şey yok. Ya önce iş güvenliği. Güvenliğimizi alıyoruz. Hepimizi beraber birbirimizin canı birbirimize emanet. İçeri girdiğimiz anda dışarıdaki şeylerimizi bırakıyoruz. Yani nasıl diyeyim? Hani içeri girdiğimiz zaman dışarıyı bırakıp içeriyle ilgileniyoruz. Dışarı sağ salim çıkmak için.
İsmim Oruç, soyadım Ergen.
22 yıldır burada çalışıyorum. Buranın başçavuşuyum. Ve tüm arkadaşların can güvenliğinden genel idareyle birlikte sorumlusun. Sürekli tiken üstünde ve tedirginsin. Dışarıdan baktığı gibi aslında çok tehlikeli bir iş değil ama herkes işini nizami yaptığı sürece tehlikeli değil. Ama işini nizami yapmadığı sürece her an tehlikeli bir iş. Normal diğer tehlikeler yani kömürle de metal madenlerle de aynı tehlikeli. Göçük riski, işte su baskını. Ama kömürün bir artısı yani metan gazının daha ciddi bir tehlike oluşturması. Buradaki insanlarla da çalışan arkadaşlarla da böyle bir can bağıyla bağlı bir durum var. Hiçbir kan bağın yok ama birine ufacık bir şey olsa hani sana olmuş gibi üzülürsün. Onun insana verdiği psikolojik etkiyi kolay kolay atamazsın üzerinden. Onun için dikkat ettiğimiz şey her şeyden önce can güvenliği.